Arkadaşlar merhaba. Bugün sütür ve dikiş ile alakalı konuşmak istiyorum sizle. Ee, YouTube'da, Instagram'da bir sürü video var. Ben kısaca başka bir şeylerden bahsedeceğim. Özellikle tutuş teknikleri vesaire. Arkadaşlar öncelikle iğneyi nereden tutacağız? Arkadaşlar iğnenin üçte bir, şöyle gösterelim. üçte iki burada, üçte bir dış tarafında ya da dörtte bir dış tarafında kalacak şekilde tutmamız lazım. Portekünün neresinden tutacağız? Portekünün de mümkün olduğu kadar şöyle uca yakın, yine yaklaşık üç dört milim kalacak şekilde. Tabii kullandığınız dikişin kalınlığına göre değişir. Kullandığınız portekünün kalınlığına göre değişir. Bakın bu şekilde tutarsam eğer burada işlem yapamam. Tamam. Ucu bana engel olur. Çok uçta yaparsam da döner. Dolayısıyla şöyle birkaç milim sonra tutabiliriz. Yine arkadaşlar sık yapılan hatalardan birini söyleyeyim. İğne bakın yatay bir şekilde gitmeyecek. Yani şöyle gitmeye çalışmayacağım. Bakın dokuları yırtarız zaten bu şekilde. Dolayısıyla ben iğnemi doksan derece açıyla kullanmış olacağım. doksan dereceyle girdikten sonra portekümü çeviriyorum aslında arkadaşlar. Yani herhangi bir güç uygulamıyorum, iteklemiyorum. Tamam. Normalde elimizde bir penset olur. Pensetle tutabiliriz. Veyahut da dokudan geçtikten sonra zaten yeterli çıkım olduktan sonra bu tekrar çıkmaz. Buradan tutup çekebilirsiniz. Normalde klasik işte çevirip e, düğüm şeklini göstermeyeceğim size. Yine bana sık sorulan abi bunu nasıl yapıyoruz diye. Biraz daha geniş açı alabilir misiniz? Evet. Bakın iki ipimizi de tuttuk. İki ipi de tuttuk. Baş parmaklarımızın arasına aldık. Bakın iki parmağımı koydum. Tekrar iki parmağımı aldım. Bunu üstüne. Evet. Tekrarlarım. Sıktım. Yine burada gerginliğimi kaybetmemem önemli. Yine bakın. Biraz daha geniş açı. Evet. iki parmak aldım. Sıktım. Arkadaşlar iki düğüm birbiri üstünde kayar. O yüzden buradayken sıkın. Üçüncüden sonra daha sıkma imkanınız olmaz. Tekrar. üç, dört. Kullandığınız ip, mesela benimki ipek, ipek kolay kolay açılmaz. Ama prolen kullanıyorsanız, monoprolen kullanıyorsanız e, açılma ihtimali vardır. O yüzden en az dört beş düğüm atmak gerekir. Şimdi bir tane daha yanlışlardan birine örnek yapalım. Arkadaşlar bakın. Aldık, attık. Şimdi düğüm atacağım. Düğüm atarken birinciyi attım, gevşek. İkinciyi attım. Bakın gevşek. Üçüncüyü de attım. Şimdi üçüncü istediğim kadar sıkayım, şu gevşeklik gitmeyecek. Dibini gösterebilir misiniz? Bakın.
Bunun bir yararı olmayacak. Tamam arkadaşlar. Tutmuyor yara dudağını. Bakın buna tutmuş. Bu tutmuyor. Bir de düğüm almayı da göstermiş olalım. Arkadaşlar normalde tabi şöyle kesilmiş olduğunu varsayalım bunun. Elimize bir portegöz alabiliriz. Penset alabiliriz. Fark etmez. Tuttuktan sonra bakın hafif şöyle gelip şu düğümün altındaki boşluktan önemli olan pensetin keskin, e, özür dilerim, bistürinin keskin kısmı gelmesin cilde. Çünkü elinizden kayabilir. Yani o yüzden alttakini değil de üsttekini kesmeye çalışıyoruz. Aynı şekilde diğerinde de gösterelim. Bunda da yanlışı gösterelim. Arkadaşlar tuttuktan sonra bu şekilde kesmeye çalışırsak bakın cildi de kestim. Tamam. O yüzden ters tutuyoruz. Bistürinin keskin kısmı yukarı gelecek şekilde altına geçirdikten sonra altından kesiyoruz. Umarım işe yarar bir video olmuştur. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.